E, merhabalar. E, bugün MetaKhan platformumuzda İstanbul School of Metaverse sistemimizde yeni bir işbirliğine başladık. E, Sayın Selman Ürün hocamızla Metaverse üzerinde İngilizce eğitimlerini başlatmaya karar verdik. O, e, İnşallah daha başarılı olacak, daha güzel şeyler olacak. Bir ilki yapıyoruz şu anda. E, evet Selman Hocam, sıra sizde. Siz isterseniz de kendinizi tanıtın, dersini tanıtın hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz. Gerçekten benim için de çok heyecanlı bir olay bu. Teknoloji çok önemli bizim için. Çünkü hayatı kolaylaştırıyor. Bundan dolayı eğitimlerimizin içerisine teknolojiyi katmayı çok arzu ediyorduk. Bu vesileyle katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrar.
Ee, Selman Hocam, e, biz sizinle burada e, İngilizce eğitimi vereceğiz. E, bu platformda İngilizce eğitimi sıkıntılarını, neden e, Türkiye'deki insanlar İngilizce öğrenemediğini, bu, bu platformların e, nasıl bir fayda sağlayabileceği hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii öncelikle İngilizce eğitim konusunda nasıl bir eğitim olmalı? Nasıl bir yaklaşım sergilenmeli ve en etkili yöntem ne olabilir? Bu konulara değinmek istiyorum. Özellikle Türkiye'de gramer odaklı bir eğitim var. Yani öğrenci gramere odaklanıyor ve gramer bilgisi arttıkça İngilizcesinin gelişeceğini düşünüyor. İkinci bir handikap, negatif durum, e, kelimenin pek fazla dersin içerisine alınmaması. Yani gramer seviyesini arttırırken kelimenin de aynı seviyede arttırılması gerektiğinin farkında olunmaması, öğrencilerin bu şekilde yönlendirilmemesi. Bununla ilgili biz kendi dershanemizde ve eğitimlerimizde özellikle kelime odaklı bir eğitim tercih ediyoruz. Tabii kelimeyi de ikiye ayırıyoruz. Biz öğrencilerimize bunu sıklıkla söylüyoruz, iyice adapte olmaları için. Özellikle konuşma ve yazma yeteneklerini geliştirebilmeleri için aktif bir kelime haznesine sahip olmaları gerekiyor. Aktif kelime haznesi, konuşurken aklımıza gelen cümlenin içerisinde bulunan kelimeleri hızlı bir şekilde hatırlayabiliyor muyuz? Yani kelimeler aktifleşmiş mi? E, bu nokta önemli. Bu konuda aktif kelime haznesini geliştirmeye yönelik ödevlerimiz bulunuyor. Ödevlerimiz özellikle kelimeyi tekrar etmek üzerine kurulu.
Bunun yanında Metaverse'te eğitim konusuna da değinmek istiyorum. Özellikle Covid'den sonra uzaktan eğitim Türkiye'de online yapılmaya başlandı. Biz de kendi dershanemizde online eğitimler yapmaya başladık. Ve şunu gördük. E, online eğitim gerçekten sınıftaki gibi etkili olabiliyor. E, bundan dolayı bunu daha ileri bir seviyeye taşıma imkanı oluşturulabilir mi? E, bu noktada Metaverse gerçekten bunu bize sunabilir. Böyle düşünüyoruz. Ondan dolayı e, bu işbirliği konusunda biz de çok heyecanlıyız. E, ve kısa bir zaman içerisinde bunu hayata geçirmeyi planlıyoruz. Tabii birinci kitabımız kırmızı olan İngilizce cümleyi tanıyıp anlama rehberi ve İngilizce dil bilgisi. Evet. Evet, birinci kitabımız, teşekkür ederim. İngilizce cümleyi tanıyıp anlama rehberi ve İngilizce dil bilgisi. Özellikle isminden de bunu hissettirmeye çalıştık. Bu okuduğunu anlama ile ilgili bir kitap. Yani cümleyi okuyup anlayabilmek için iki aşama çok önemli. İlk önce cümlede bulunan öbekleri tanıyabilmek. Ondan dolayı birinci ismi bu. İngilizce cümleyi tanımak. E, tanıdıktan sonra cümledeki öbekleri çeviriye geliyor sıra. Ondan sonra cümleyi anlayabiliyoruz. Bu yöntemi öğrenciye aktarmayı amaçlayan bir kitap. Bunun yanında tabii ki gramer de var. Gramer e, önemli ama tabii ilk başta bahsettiğimiz gibi yüzde otuz önemli. Grameri de kapsıyor. Bunun yanında en önemli olan şey kelime bilgisiydi. Buna çok önem verdik. Kitapta bulunan egzersizlerdeki her cümlede ayrı kelime kullanılıyor. Yani kitap bitene kadar çevirdiğimiz her cümlede yeni bir kelime görüyoruz. Bu da kelime kapasitemizi arttırmamızı sağlıyor. İkinci kitabımızda diğer masadaki kitap. Onu da rica etsem. Evet. Bu da etkili İngilizce konuşma ve yazma rehberi. Birinci kitabımızda okuyup anlama, yeteneğini geliştirmeye yönelik. Reading Comprehension, okuyup anlama hedefleniyordu. İkinci kitapta da etkili konuşma ve yazma teknikleri ismini belirledik. Burada da e, yine özellikle kelime ön planda. Ve bu kitapta kelimelerle ilgili şöyle bir şey yaptık. Her konuda geçen kelimeler kitap bitene kadar diğer konularda da karşımıza çıkıyor. Mesela diyelim ki geniş zamanda disperse ya da scatter, dağıtmak. Mesela the clouds dispersed, bulutlar dağıldı. Disperse kelimesini gören öğrenci ya da scatter kelimesini gören öğrenci ileride mesela modal konusunda da bu kelimeyle karşılaşıyor. Ya da daha ileride adjective clause, noun clause konusunda da karşılaşıyor. Böylelikle kitap bitene kadar öğrenci kelimeyi birkaç kez görme şansına sahip oluyor. Bu çok önemli. Artı buna ek olarak kitabımızda e, temel akademik fiiller, sıfatlar, zarflar ve isimler bulunuyor. Bu kelimeleri de edindirmeyi çok önemsedik. Kelime bilgisini çok destekleyen bir kitap. Bunun yanında da üç bine yakın çeviri egzersizi var. Pratik çok önemli olduğu için öğrencilerimizin bolca pratiğe maruz kalmasını istedik. Bu şekilde ikinci kitabımızda bitirmenin mutluluğunu taşıyoruz.
Hocam çok teşekkür ederiz hocam. İş, e, biz Meta, MetaKhan platformunda İstanbul School of Metaverse e, uygulamamızda İngilizce eğitimlerini başlatmış bulunuyoruz. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Bu Metaverse'te bir ilk olarak dershanemizi açıyoruz bu platformda. İngilizce dershanemizi. E, şu anda biz e, bütün arkadaşlara, bütün öğretim dünyasına ve öğrenci dünyasına e, iyi bir şekilde eğitim vermeyi planlıyoruz. İnşallah hayırlara vesile olacaktır hocam. Sağ olun, var olun hocam. Teşekkür ederiz. Son, e, buyurun, buyurun, buyurun.
Şunu net olarak söylemek istiyorum ki bizim için ilk öncelik kesinlikle Türkiye'de bulunan gençlere, ilgili olan kişilere en etkili İngilizce eğitimini verebilmek. Önceliğimiz bu. Bundan dolayı bununla ilgili her türlü kampanyaya katılma konusunda zamanımız el verdiği sürece çok istekli olduğumuzu belirtmek istiyorum. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sizler de iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim.